Değerli Kocatepe TV takipçileri, Afyonkarahisarlı hemşerilerimize büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız sorusunu yönelteceğiz. Bakalım ne cevaplar alacağız. Efendim merhabalar. Büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım? Ya ben kedileri ve hayvanları çok seviyorum. Afyon'a yapabilseydim, böyle zaten hep istiyorum bahçeli bir evim olsaydı diye. Onlar için küçük bir barınak oluştururdum. Çünkü insanlardan daha masumlar ve daha <laughs> ihtiyaç sahipleri diye düşünüyorum.
Peki kendiniz için ne yaparsınız?
Allah şükür şu an kendim için istediğim bir durum yok. Sağlık.
Maşallah.
<laughs> Teşekkür
Ne kadar ikramiye bedeli biliyor musunuz?
Hiçbir fikrim yok.
600 milyon.
Yani normal bir vatandaş için çok uçuk bir rakam. Ama yani para olsun da harcanacak yer bulunur.
Ne yaparım? Alışveriş yaparım.
Milli Piyango'nun bu yılki yeni yıl ikramiyesi ne kadar biliyor musunuz hanımefendi?
Hayır.
600 milyon lira.
Şaşırdım.
Ne yaparsınız?
Yüksek beklerdim. Alışveriş yaparım.
Daha yüksek mi beklerdiniz?
Evet.
Eski parayla 600 trilyon.
Ben daha yüksek bekliyordum. Yani şimdiki zaman.
Sadece alışverişle mi harcarsınız?
Evet.
Ev, araba, yatırım.
Alışveriş.
Peki siz hanımefendi?
Ben yatırım yapardım büyük ihtimal ya.
Ne gibi yatırımlar yapardınız?
Bayilik açabilirdim.
Böyle güzellikle ilgili mi bayan olmuyor?
Hayır. Arabayla alakalı bayilik açabilirdim.
Daha çok yatırıma yönelik.
Aynen.
Peki arkadaşlar hiç Milli Piyango bileti aldınız mı?
Hayır.
Hayır.
Biliyor muydunuz siz de 600 milyon?
Hayır, bilmiyorum.
Takip etmiyorsunuz.
Hayır.
Şans oyunlarıyla aranız yok mu?
Yok.
Vallahi yerim.
Muhakkak öyle gözüküyor.
Kıbrıs'a giderim. Yerim bir güzel parayı.
Miktar ne kadar?
Ne kadar?
600 milyon lira.
600 milyon TL.
Eski parayla 600 trilyon.
600 trilyon. Önce bir altıma araba çekerim. Peugeot 106. Tam bir serseri işi. İçi full modifiyeli, full artı full döşeli araba. Gezerim ya, piyasa yaparım.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim.
Afyonlu mu?
Yok, Aksaraylıyım.
Aksaray'a yakın sayılır.
Yani çok da değil ama.
Ezeriz ya.
Nasıl ezersiniz?
Gezeriz, tozarız. Yaparız bir şeyler de aynı.
Evet, bakın arkadaşlarınız geldi. Onlara da soralım. Siz ne yaparsınız?
Biz de bir araba, ev ne gelirse elimizin altına.
Bak biraz daha arkadaşımız makul yatırımlara da <laughs> ev, araba. Siz efendim?
Sermaye olarak kullanırız büyük ihtimalle ya.
Ticaretle uğraşıyoruz gibi geldi biraz.
Uğraşmıyoruz da başlarız.
Baba mesleği var, başlarsınız.
Tabii.
Bilmiyorum.
Yani ev mi alırsınız, araba mı, yatırım mı?
Garibanlara yardım ederim. Hiç evde, arabada gözüm yok çünkü. Zor durumda olanlara dağıtırdım.
Şimdiye kadar 30 senedir aldım. Hiç 5 kuruş amorti bile vurmadı. Vallahi çıksa belki de iptal ederim yani. Niye? O paranın pek bir hayrı olacağını sanmıyorum.
Alıyor musunuz artık?
Ne?
Milli Piyango bileti.
Sene yok. Bu sene işi artık bari bu saatten sonra almayacağım.
5 trilyon lira parayı, 10 trilyon, 100 trilyon lira parayı verir mi? Amerika'da birine verdiler, kalp krizi geçirdi. Oğlanlar alacakmış o parayı.
Abi büyük ikramiye bana çıksa ya öğrenciyim. Ya hiç böyle bir şey düşünmedim aslında ama çok zor olur abi ya. Büyük
Ya harcaması mı zor?
Ya harcaması açısından değil, hani haber kanalları işte tanımadığım etme.
Gizlilik ilkesi var canım. Milli Piyango İdaresi'ne söylersen herhalde.
Ben ona çok inanmıyorum abi ya. Hani tanımadığım akraba
Ne alırsın? Araba mı alırsın, ev mi alırsın? Garibanlara yardım.
Yatırım yaparım abi.
Yani o an ilgide olan ne varsa işte artık Bitcoin olur, altın olur, toprak olur. Herhangi bir şeye yatırım yaparım yani.
Peki ne kadar ikramiye biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Ama bugün bir haber okudum. Galiba ekonomiden dolayı biraz az kalmış ikramiye.
600 milyon.
Of, abi çok iyi para ya. Vallahi şu an <laughs> kekeletti bu para beni. Öyle güzel bir para yani.
Büyük ikramiye bana çıksa ne yaparım? Önce bir geleceğimi garantiye aldıktan sonra o parayı bir güzel <laughs> yerim.
Peki geleceği nasıl garanti altına alırız?
Altın altın böyle birkaç yatırım. Ondan sonra da <laughs> ne kadar kalırsa orasında yerim.
Kanarya Adaları'nda.
<laughs> Vallahi hiç fark etmez, her yerde yerim.
Peki büyük ikramiye ne kadar?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
600 milyon.
600 milyon. 300 milyon yerim ben o zaman.
Bizde o şans yok ya. Çıkmaz herhalde.
Ve mesela efendim çıksa hayal edin. Çıktı ne yapardınız?
Bilmiyorum, şu an öyle bir hayal kurmadım ama çıksaydı güzel şeyler yapardım herhalde.
Efendim ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
600 milyon.
Oo, bayağı varmış.
Hanımefendi siz?
Ben kesinlikle öyle paraya karşıyım. Çalışarak kazanma taraftarıyım. Hiç bilet almadım, hiç de almam.
Vallahi hiç düşünmedim ya gerçekten.
Milli Piyango bileti alıyor musunuz?
Hayır.
Hiç aldınız mı?
Hayır.
O zaman şans oyunlarına pek aramız iyi değil.
Evet, değil.
Vallahi ev alırdım.
Başka ne yapardınız?
Yardım olan ihtiyaçları olanlara yardım ederdim.
Peki ne kadar biliyor musunuz?
Yok.
600 milyon.
Yani.
Hiç almadınız mı?
Hiç almadım, almıyorum da. Yok.
Almayı düşündünüz mü?
Yok.
Sadece çıksa ev alırım, bir de ihtiyacı olanlara yardım.
Aynen öyle.
Ben bilet almıyorum. O yüzden dolayı öyle bir yorumum olamaz.
Peki hiç mi almadınız?
Hiç almadım ömrü hayatımda efendim.
Peki almış olsaydınız 600 milyon bu yıl ikramiye.
Büyük bir ihtimalle almazdım. Almadığım için de buna çok yorum yapamayacağım.
Fakire fukaraya dağıtırım ne var?
Ne kadar bedel?
Efendim?
Bu yıl ne kadar biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
Çok güzel.
Hiç Milli Piyango bileti aldınız mı bugüne kadar?
Efendim?
Milli Piyango bileti aldınız mı bugüne kadar?
Aldım. Aldım, çok aldım.
Çok aldınız. Hiç çıktı mı?
Çıkmadı hiçbir şey.
Amorti?
Amorti çıktı.
İyi, gene şanslısınız.
<laughs> Evet.
Bu hayal bu ya, çok büyük hayal.
Ne olur size?
Ne yaparım? Okul yaptırırım. Fakir fukara varsa doyurmaya çalışırım.
Peki bu yıl ikramiye bedeli ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
600 milyon. İyi paraymış. Çıkana hayırlı olsun.
Alıyor muydunuz?
Özelleştirildikten sonra almadım.
Ama öncesinde alıyordum.
Yani devletteyken alıyordum yani. Şimdi bunu sattılar bir yerlere. O bana ters, almıyorum yani.
Ne yaparım? Araba alırım.
Başka ne yaparsın?
Çok sevdiğim bir araba var, onu alırım. Bilmiyorum, fakirlere yardım ederim herhalde.
Ne kadar biliyor musunuz miktar efendim?
600 milyon mu?
Doğrudur.
Okulu bırakırım ilk iş.
Ne okuyoruz?
Az ediş.
Az ediş. Güzel mi?
2 yıllık.
Tamam, 3-4 yaparız onu da. İkramiyeyle ne yaparız?
İkramiyeyle bir ev alırım. Tek yaşarım. Mis gibi.
İkramiye bedelini biliyor musunuz?
600 milyon değil mi?
Evet, 600 milyon lira.
Çıkmaz ki.
Çıktığını varsa.
Yok yok, bende o şans yok.
Siz efendim?
Bilmiyorum, çok param olsa ne yapardım. Hiç düşünmedim. <laughs> Yok.
Siz ne yapardınız?
Okulu bırakırdım.
Herkes okulu bırakıyor. Niye bırakıyor?
Yok abi, tek de okulu bırakırdım.
Neden?
Gerek yok.
Eğitim, kültür.
Hayır, kültür için değil ki şu an sadece maddiyat için yani hiçbir...
Maddiyat için mi okuyorsun?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Nerelisiniz?
Ben Vanlıyım.
İzmir.
Manisa. Urfa.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Bölümler aynı mı?
Ağız ve diş.
Ağız ve diş sağlığı. Evet, genç diş teknisyenlerimizle röportaj yaptık geleceğin. Teşekkür ediyoruz. Hatıra fotoğrafı çekiyoruz. Kocatepe TV'ye el sallıyoruz burada.
Yazlık alırım herhalde.
Peki bedel ne kadar biliyor musun?
Hayır.
600 milyon lira.
Yazlık alırım, araba alırım. <laughs>
Başka? Böyle makyaj malzemeleri.
Evet, kıyafet.
Efendim siz?
Teşekkür ederim.
Harcamaz mısınız?
Bilmiyorum.
Ne yaparsınız? Arkadaşınız yazlık alırım dedi. Makyaj malzemeleri alırım dedi. Siz ne yaparsınız?
Yatırım yapabilirim sanırım.
Ne gibi yatırımlar?
Borsa oynarım.
Anneme ve babama birer ev alırım muhtemelen. <laughs> Yatırım yaparım. Yatırım yaparım. Borsada değerlendiririm. Kriptoda değerlendiririm muhtemelen. Amerikan kriptosu olabilir.
Peki ne kadar yılbaşı ikramiyesi biliyor musun?
Bilmiyorum.
600 milyon.
600 milyon lira. Güzel.
Milli Piyango bileti alıyor musun?
Yok.
Bilmiyorum, öyle bir ihtimal olur mu başkan Allah'ını seversen?
Alıyor muyuz bilet?
Almıyoruz. Kesinlikle hayır.
Hiç düşünmedim.
Milli Piyango bileti alır mıyız efendim?
Bağımlı değilim ama alırım.
Böyle arada bir.
Tabii.
3-5 yılda belki bir iki tane. Evet. Bu yılki ikramiye bedeli nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
İyiymiş.
İyi yatırım mı yapıyor?
Olabilir. Yani bir plan ya da proje olmadığı için düşünülür yani.
Almıyoruz da çok.
Yok, pek öyle bir şeyim yok.
Büyük ihtimal bir 10-15 tane ev alır kiraya veririm.
Yatırım yaparsınız. Hayatı garantiye alır.
Yani.
Bedel ne kadar biliyor musunuz?
650 milyon diye biliyorum.
600 milyon lira.
Milyon. Evet.
Yatırım harici. Şöyle bir Kanarya Adaları'nı gezerim gençken.
Yani herkesin hayalindeki.
Çıksın bakalım diyorsunuz. Peki alır mıyız Milli Piyango bileti?
Aldım. Şu an iki tane var cebimde.
İki tane bilet var.
Hı hı.
O zaman bol şanslar diliyoruz.
Vallahi düşünmüyorum.
Hayıra vereyim Ben.
Öyle.
Hayır mı verirsin abi?
Hayıra vereyim.
Milli Piyango bileti alıyor musunuz?
Almam.
Hiç aldınız mı?
Aldım, çıkmadı.
Bu yılki ikramiye ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum.
600 milyon lira. Eski parayla 600 trilyon.
500 milyon da olsa almam.
Hayır yapardım, sonra gerisini kendime harcardım.
Ne kadar biliyor musunuz bedel?
Hayır bilmiyorum.
600 milyon lira.
Tamam, kesin bize çıkmıyor.
<laughs> Aldınız mı bilet?
Çok çıkan yok, aldım.
O zaman bol şanslar.
Teşekkürler.
Ben istemem öyle bir ikramiye.
Milli Piyango bileti alır mıyız?
Almam.
Hiç almadım.
Hiç almadım.
Ne kadar ikramiye biliyor musunuz?
Ya bilmiyorum onu da.
600 milyon lira.
Ya ne olursa olsun yani neticede haram para.
Hiçbir şey yapmam, ne yapacağım ya?
Yani nasıl değerlendirirsiniz?
Ne? Para
Ev mi alırsınız, borsada mı kullanırsınız?
Yok yok, hiçbir şey.
Fakir fukaraya mı dağıtırsınız?
İnşallah. Çıkarsa fakir.
Milli Piyango bileti alıyor musunuz?
Almıyorum.
Miktar ne kadar biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
İyi, hayır. Çıkana hayırlı olsun.
Biz bilet almıyoruz.
Hiç mi almadınız?
Hayır. Almıyoruz.
Vallahi düşünmedim bile hiç. <laughs>
Milli Piyango bileti alır mıyız?
Aldım.
Aldınız. Sürekli alır mıyız?
Yok, sürekli aldım.
Ama bu yıl aldım.
Bu yıl aldım.
İkramiye ne kadar?
Bilmiyorum.
600 milyon lira. Yani ev mi alırız böyle nasıl?
Vallahi benim kendime göre düşüncem bir tane ev, bir tane araba, gerisini de dağıtmak.
Fakire fukara. Kızınız herhalde. Büyük ikramiye size çıkarsa planların neler? Annem bilet de almış.
Yani benim en büyük hayalim aşçı olmak. Kendimi daha geliştirmek isterim.
Böyle lokanta falan.
Evet.
Ama MasterChef'e katıl.
<laughs> Evet.
Herhalde çok şaşırırdım. Ne yapardım?
Nasıl değerlendirdiniz?
Ya bilemiyorum yani böyle çok büyük bir rakam çıkması.
Yatırım, ev, araba, ne bileyim.
Herhalde yatırım yapardık.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almadım henüz.
Birikim yaparım abi.
Birikim yapmış olursunuz otomatik.
<laughs> Evet, evet.
Nasıl değerlendirirsiniz bu ikramiye bedelini?
Ev alırım abi, ev alırım.
Ne kadar bedel biliyor musunuz Milli Piyango?
Yok bilmiyorum.
600 milyon lira.
Yok bilmiyorum abi.
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Yok almadım abi.
Alır mısınız?
Yok.
Büyük ikramiye bana çıksa. Çıkmayacağı hiç.
Ya velev ki çıktı.
Çıkarsa Afyon'u terk ederim herhalde.
Nereye gideriz? Yurt dışı mı böyle?
Yurt
memleket. Milli Piyango bedeli ne kadar bu yıl biliyor musunuz büyük ikramiye?
Almadığım için.
600 milyon.
Almıyorum.
Hiç mi almazsınız? Ara ara alır mıydık eskiden?
Almam.
Hiç böyle bana nasıl olsa çıkmaz mı?
Yok. Yani çıkanların başına gelenleri duyduktan sonra almıyoruz yani.
aman
Aynen öyle.
Bana çıkmasını istemiyorum.
Almaz mıyız bilet?
Almayız.
Hiç mi almadınız?
Yok almadık.
Şans oyunlarıyla aramız yok.
Yok.
Buradan Milli Piyango bileti alanlara bir mesaj vermek ister misiniz?
Hepsinin şansı bol olsun.
Bilet almam. Çıkmaz da.
Hiçbir şey yapmam.
Hiç düşünmediniz mi?
Hayır.
Milli Piyango bileti alır mıyız?
Almam.
Hiç mi almadınız?
Çok aldım da.
Çıkmadı hiç.
Çıkmadı da.
Amorti Amorti gördük mü?
çıkacağını da zannettim. Onların çıkacağı yer belli bence.
Belli mi?
Bence belli.
Bu yıl ikramiye ne kadar biliyor musunuz?
Hiç ilgilenmiyorum.
600 milyon lira.
Olabilir.
Ben hiç almam, çıkmaz.
Hiç mi almadınız?
Hiç almam.
Karşı mıyız şans oyunlarına? Aramız mı yok?
Tabii.
Tamam.
Aram olduğu için yanaşmam o işe ben.
Bilmiyorum abi.
Hiç düşünmedin mi?
Hayır.
Milli Piyango bileti alır mısınız?
Yok almam.
Ne kadar ikramiye bedeli?
800 milyon.
600 milyon.
600 milyon.
Yani hiç şans oyunları aramız yok.
Yok ben hiç oynamadım, oynamadım.
Alın arabaların.
Garibanları doyurur musunuz?
Tabii canım çocuk.
Milli Piyango bileti alıyor muyuz?
Almıyorum.
Hiçbir şey yapma.
Yatırım falan yapmıyor musunuz?
Yok yok yok.
Ev falan.
Onun zaten bize hayır olmaz ki.
Bu yılki ikramiye ne kadar biliyor musunuz?
Ben onu da bilmiyorum.
600 milyon.
Öyle mi? İyi büyük servet değil mi?
Güzel para
Büyük ikramiye çıkmayacağını biliyorum.
Belki çıkar. Ya çıkarsa derler.
Ya çıkarsa ne yaparım? Hayır işlerine bağışlarım herhalde. Öğrencilere okuturum. Almadım, almayı da düşünmüyorum. Almadım.
Bu yılki ikramiye ne kadar biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
600 milyon.
Çıkmayacağını biliyorum.
İkram bilet almayı düşünmüyoruz.
Siz efendim?
Bağışta bulunurdum.
Olduğu gibi bağışlar mısınız?
Olduğu gibi bağışlamazdım. Bir miktarını harcardım, bir miktarını bağışlardım.
Peki bu yıl ne kadar biliyor musunuz ikramiye bedeli?
Hiç haberim yok.
600 milyon lira.
Maşallah.
Hiçbir şey yapmam. Bir kendimi şöyle bir düşün.
Ev mi, araba Kanarya Adaları'na
Yapmam abi. Sadece bir hafta bir otururum, şaşırırım. Lan nasıl oldu bu falan diye.
Sonra parayı dağıtırım.
Dağıtırız büyük ihtimalle ya.
Peki siz hanımefendi?
Yerim ben.
Hiç yatırım yapmaz mısınız?
Yatırım yapmam sanırım.
Efendim bilet alıyor musunuz peki ara ara? Siz hanımefendi?
Almıyorum.
Bu yılki ikramiye bedeli ne kadar biliyor musunuz?
Biliyorum 600 milyon.
Ben bilmiyorum.
Diyordunuz. Şans oyunlarıyla pek aramız yok.
Yok yok abi.
Hiçbir şey yapmam. Ne
Yatırım falan?
Bağış yapardım ya.
Hepsini mi bağışlarsınız?
Yani evet.
Kendinize hiç ayırmaz mısınız?
Çünkü o para benim hakkımda kazanmış olduğum bir para değil. Bana bir hayır getirmez. Yani şehit ailelerine bağışlardım. Çocuk esirgeme kurumlarına baş.
Para cebe girince tatlı derler. Böyle bir değişiklik olur mu fikirlerinizde?
Ama alın teri olmayan para hiçbir zaman yarar etmez.
Açıklamalarınızdan anladığım kadarıyla hiç almadınız Milli Piyango.
Hı.
Şans oyunlarına sıcak bakmıyoruz.
Ben inanmam öyle şeylere, evet.
Peki ikramiye bedelini ne kadar biliyor musunuz?
Yerim tutmaz. Yani büyük diyebiliyorum ama olsun, ne kadar olursa olsun.
600 milyon lira. Bir kuruşuna dokunmadan geldiği gibi gider.
Geldiği gibi gider. Çünkü haram para şey yapmaz bize. İyi gelmez derler ya. Ya ben öyle yapardım.
En başta sanırım fakir olanlara falan çok yardımcı olurum.
Kendinize yatırım amaçlı hepsini dağıtırdı.
Hayır, hiçbir şey yapmazdım. Evet.
Milli Piyango bileti aldınız.
Hayır, almadım.
Ne kadar ikramiye bedeli biliyor musunuz bu yıl?
Hayır.
600 milyon lira.
600 milyon.
Evet. Eski parayla 600.
Hı.
Güzel para. Hepsini mi dağıtacaksınız?
Evet.
Hala kararınız var.
Hepsi <laughs> hayır. Kendime de yatırım yaparım ama yatırım yaptığım kadar da dağıtım da yaparım.
Ben hiçbir şey yapmam, hatta almam çünkü dinimizce biliyorsunuz haram, kumar. Alın teri varken Allah'ımız emrediyor. Yani helalından kazanıp helalinden harcayın diye. Onun bize hayır getirmeyeceğini bildiğimiz için İslam alemine pek de tavsiye edeceğim bir şey olmaz yani Milli Piyango'yu.
Şans oyunlarına karşıyız.
Karşıyım, karşıyım kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Bana çıksa hiçbir dokunmadan olduğu yerde bırakırım.
Fakirlere dağıtırız.
Hiç kendinizi harcamaz mısınız?
Harcarız tabii. Benim de evim falan yok yani.
Bir ev alırım.
Ev alırım, fakirlere yardım ederim.
Peki efendim, Milli Piyango bileti aldınız mı?
Aldım.
Ne kadar ikramiye biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
Hı,
Tam mı çeyrek mi aldınız?
yarım.
Yarım aldım.
Evet.
Bol şanslar diliyorum.
Vallahi öyle bir soru sordun ki yemin ediyorum aklıma mukayyet olmaya çalışırım ama bir şey söyleyeceğim, hiç kimse alınmasın. Belki yayınlarsınız, belki yayınlamazsınız. Ben Milli Piyango işletmesinin bu parayı samimi olarak Milli Piyango çekenlere dağıtacağına inanmıyorum. Niye inanmıyorsun? Son 2 yıldır dediler ki 3 tane bilet satılmadı, para kasaya kaldı. Nasıl satılmadı? Biletler satılıyor. Bilgisayardan çıktığın an bilet veriliyor. Bilet satılmadı diyorlar. Bu bir. İki, geçen sene birileri çıktı, büyük ikramiye Kenya'ya çıktı diyor. Kenyalı'nın işi yok da gelip Türkiye'de Milli Piyango mu aldı? Ben Milli Piyango işletmelerine güvenmiyorum. Bu büyük ikramiyeyi de vereceklerini sanmıyorum.
Çıksa ne yaparsınız?
Lan bize nereden çıkacak büyük ikramiye?
Belki çıkar. Aldınız mı bilet?
Almadım abi. Hayıra bağışla gitsin ya.
Hiç almaz mısınız?
Hiç almadım da.
Bu yaşınıza kadar Şans oyunlarıyla aranız mı yok?
Aynen almadım abi. Yok abi ya. Çıkarsa Hak fakire fukaraya dağıt gitsin, boş ver gerisi.
600 milyon.
Vallahi hepsini yerim abi ya.
Hiç dağıtmaz mısınız? Fakire fukaraya çok dağıtırız ya.
Abi fakire fukaraya dağıtmam. Kimse bana dağıtmıyor ki ben fakire fukaraya da.
Bilet aldık mı?
Almadım daha.
Alır mıyız? Böyle var mı arası?
Var var, alacağım. Alacağım.
600 milyon bu yıl.
Yemin et.
Vallahi 600 milyon.
Yüzünü sana veririm.
Tamam. Kocatepe TV. Kocatepe Gazetesi.
Bize çıkmaz.
<laughs> Çıkmaz mı? Neden abla?
Bilmem, öyle şansım.
Bilet alır mısınız?
Yok, almıyor. Biz yurt geldik.
Bu yıl 600 milyon lira.
Yok. Yurt dışından geldik, almıyoruz öyle.
Almıyorum ki.
Hiç mi almayız?
Hiç almıyorum.
Şans oyunlarıyla aramız yok o zaman.
Evet. 20 yıldır almıyorum.
Öncesinde alır mıydık?
Alırdık.
O zaman bir küskün.
Devlet güvencesindeydi.
Şimdi özelleşti.
Evet, özelleşti.
Büyük ikramiye bedeli ne kadar biliyor muyuz bu yıl?
Bilmiyorum.
600 milyon lira.
Olabilir.
Artık devletten çıkınca almıyoruz mu diyorsun?
Almıyorum ha. Aynen. Devlet güvencesindeydi. 20 yıl önce öyleydi.
Şimdi
Bir şaibeli.
Çıkmasın. Çıkanların sonunu gördük.
Alır mıyız Milli Piyango?
Kesin.
Hiç mi almadık?
Almadım, almam da. Haram işlerinden uğraşmayın.
Şans oyunlarıyla aramız yok diyor.
Yok, kesinlikle.
Siz beyefendi?
Benim de yok.
Aynı mı?
Aynı.
Hiç almadık mı diyorsun?
Yok, almaz.
Teşekkür ediyoruz.
Memlekette Afyon'la milyarları vurup çoluğu çocuğu helak olanları, sürünenleri biz çok gördük kardeşim. Haram işine uğraşmayın. Boş verin böyle şeyleri.
Vatandaşlara mesajınız bu mudur?
Tabii tabii.
Ne yolda çıkacak bu büyük ikramiye?
Milli Piyango bileti aldınız ve ikramiye size vurdu. Ne yaparsınız?
Ben o şekilde piyango bileti almıyorum.
Şans oyunlarına karşı mıyız?
Karşıyım. Vallahi ben yazlığım var, iki tane kışığım var, arabam var, bir tane de kızımı aldım. Bunların hepsini tasarruf ederek ve düzgün bir şekilde şey yaparak israfa girmeden aldım. Hiçbirisinde şey çekmedim.
Ne işle meşguldünüz? Emekliyiz herhalde.
Öğretmenim, öğretmenim. Emekli öğretmenim, evet. Eşimle beraber.
Yani tasarruf ettik.
Binlerce israf etmeyeceksin. İsraf etmedin mi? Ha, bunun hepsi o şekilde olmadı mesela, bir yerden de miras geldi mesela yazlığı alırken. O zaman aldık 110 bin liraya, 120 bin liraya. Şimdi oldu 6 milyon lira.
Şey demiş Napolyon, para para para. İnsanlar öldürülür onun uğruna.